Logo Bulut ERP'de sipariş, irsaliye veya faturalarda kullanılabilecek masraf tanımları, satın alma, satış yönetimi, tanımlar, satın alma, satış masrafları seçeneği ile ulaşılan browser'dan eklenebilir. Yeni bir kayıt eklendiğinde yansıtılacak kod değeri için numaralama şablonu tanımlanabilir. Açıklama alanında masraf tanımının açıklaması belirtilmelidir. Yuvarlama tabanı alanında hesaplanan masraf toplamının küsuratlı çıkması durumunda yuvarlanacağı taban belirtilebilir. KDV oranı alanında yansıtılacak KDV oranı belirlenebilir. Birim alanı masraf tanımının işlem göreceği birimdir. Muhasebe bağlantı grubu alanında masrafın kullanıldığı işlemlere ait muhasebe kaydına yansıtılacak muhasebe kodlarını belirlemek için muhasebe bağlantı grubu seçilebilir. Uygulama şekli bölümünde masraf tanımının satır için veya genel için kullanılacağı belirlenir. Satıra uygulanır seçiminde masraf tanımı yalnızca satır bazında masraf için kullanılacak ve masraf formülü satır bazında hesaplama yapılacak değerler ile listelenecektir. Genele uygulanır seçimi ile masraf tanımı fiş, fatura geneli için kullanılabilecek ve formül parametreleri genele hesaplama yapacak değerler ile listelenecektir. Formül alanında 3 nokta butonu ile hesaplama editörü açılabilir. Parametre listesinde seçilen değerler üzerinden formüller oluşturulabilir. Örnek olarak P1 satır tutarı KDV hariç parametresi ile satır tutarı üzerinden %10 masraf uygulanması için P1 parametresi ile 0.10 değeri çarpılmıştır. Belirtilen masraf fatura içerisinde satır bazında uygulandığında satırdaki KDV hariç tutar üzerinden %10 masraf hesaplanacaktır.